Ki çizik falan değildir. Açıyorum arkadaşlar. Evet. Hop hop. Evet. Bir de şuradan keseceğiz. Plaket kutusu hamura dönmüş. Yani kutu hamura dönmüş arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Gerçekten hamura dönmüş. Kutunun başına ne geldi bilmiyorum ama hani gerçekten hamura dönmüş. Açıyorum arkadaşlar. Ee, Eymen Game elli beş lira göndermiş. Abi ben YouTube'a başlayacağım ama Superbox kullanıyorum, bir sıkıntı yaşamayayım. Kanka ben Superbox kullanıyorum. Yani ben de Superbox kullanıyorum. Altyapım yok. O yüzden başlayabilirsin, sıkıntı yok. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Aa. Heh. Evet, hazır mıyız? Vaa! Evet, dolandırıldık. Aslında plaket yokmuş arkadaşlar. Olabilir böyle şey. Tabii ki de hayır. Plaket burada. Bunun altında. Açıyorum. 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 Aç. Reklam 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 gir reklam gir. Neyse tamam, şaka. Ben Acun değilim. Açıyorum. Bir, iki. Boom. Oğlum bu kağıdın başına ne geldi lan? Lan kağıda ne yaptınız? Kağıda ne yaptınız? Bacı, bacı yapar mısın abi? Ee, Neon A M P. kırk beş lira için teşekkür ederim. Yapabilirim. Şimdilik böyle. Bacı, bacı. Şimdilik böyle yapayım. Ee, kağıdın başına bir şeyler gelmiş. Bunu sonra bakacağım. Aa, okuyayım hatta bunu. Başardınız! Bir misyon, bir kanal, bir de bir milyon abone. Tebrikler. YouTube maceranızı yalnızca birkaç izleyiciyle başlamış olsanız da fikirleriniz, tutkunuz ve yaratıcılığınızla dünyanın dört bir yanındaki kullanıcıların hayatına dokundunuz. Paylaştığınız hikayeler, oluşturduğunuz topluluğa zenginlik katıyor ve kullanıcıları bir araya getiriyor. Bu dönüm noktasını kutlamak için size altın ödülü takdim etmekten gurur duyuyoruz. Bu özel ödülün YouTube'daki izleyicileriniz için ne kadar değerli olduğunuzu hatırlatmasını umuyoruz. Her gün fikirleriniz ve yayınladığınız videolarla içerik üretme ve izleme deneyimine yeni bir boyut kazandırıyorsunuz. Ee, bu yolculuğun... Sağ ol anne, sağ ol, sağ ol anne. Bu yolculuğun parçası olmak büyük bir ayrıcalık. Hazırlayacağınız yeni içerikleri görmeyi sabırsızlıkla bekliyoruz. Saygılarımla Neal Mohan, YouTube C E O'su. Teşekkürler. Evet şimdi... Aa, evet.
Ne oldu?
A deneme deneme deneme. Sesim geliyor mu? Geliyor mu?
Geliyor.
Alo alo alo.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Tamam. Okey. Ee, arkadaşlar kağıt ıslak. Kağıt biraz ıslak ve e, kağıda bir şeyler olmuş. Evet, kağıda bir şeyler olmuş. Kağıda ne yaptınız? Ee, sayın gümrük memurları, kağıda ne yaptınız? Çok merak ediyorum. Kağıda ne yaptığınızı sorabilir miyim sayın gümrük memurları? Bu ne? Kağıdın başına ne geldi? Ya ne bu? Bu ne yaptınız? Yani bir kağıt parçasına ne yapmış olabilirsiniz? Çok merak ediyorum. Ne bu? Evet. Bu arada donate kaçırdım mı? Aa, Kedi Reis on bir lira göndermiş. Teşekkürler. Kedi Reis bir yirmi iki lira daha göndermiş. Abi bu yılda botta tank savaşları serisi yapar mısın? Bu yayın tutarsa neden yapmayayım dostum? Evet arkadaşlar, kağıdın başına çok kötü şeyler gelmiş. Aha neyse. Evet, bu kağıdı saklıyoruz tabii ki de. Anı. Bir kart. O, Fatal Error Channel. Hoş geldin dostum. Hoş geldin. yirmi iki lira göndermiş. Selam abi, nasılsın? Yeniden benle oyun oynamayı... Ne? Az. Evet, donate burada bitmiş. Ee, iyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? <laughs> Evet, e, kart. Abone sayınızdaki bu dönüm noktası için öncelikle sizi tebrik ediyoruz. Ee, başarınızda pay sahibi olmaktan dolayı gurur, onur duyuyoruz ve deneyimizin, deneyiminizin mükemmel olmasını istiyoruz. Ee, evet. Bu ödül sizin için Clark tarafından özenle incelendi ve paketlendi. Clark! Teşekkür ederim Clark. Sağ ol dostum. Rick. Ödülünüz nakliye süresince zarar görmüşse ya da herhangi bir sorun varsa... Ha, ha, tamam. Ulan adamsınız. Adamsınız. Bakacağım şimdi plakette çizik var mı? Varsa direkt şikayet edeceğim. Evet, tabi. Evet, umarım gümrük memurları plaketime iyi davranmıştır. Tamam. Bak, obo. Bak bak bak. Obo. Ee, neyse. Türkan beş lira göndermiş, teşekkürler. Bak. Paketinde şu an, şu an paketinde görmüş olduğunuz gibi. Paketinden çıkmamış ama iyi ki de... O ne lan? Bu ne? Ha tamam, korumak için. Paketinden çıkmamış ama şuna bak. Bak. Gözükür mü? Bak poşet çizilmiş. Bir şey olmuş. Yani poşet olmasa poşet olmasa yani. Oğlum çizilmiş mi lan? Korkuyorum. Ben bunu bir çıkartıp bakıyorum. Arkadaşlar hazır mıyız? Oğlum ne güzel parlıyor lan. Aa! Aa ne güzel parlıyor.
Oo harika.
Çok güzel parlıyor. Vallahi çok güzel parlıyor. Hop. Ay. Hata var mı? Kusur var mı? Bir bakacağım. Çıkarttık gözlüğü.
Abi kusursuz duruyor. Evet. Minik bir kılcal çizik var. Şey olmaz ondan. Lan çok güzel. <laughs> Çok güzel. Okey. Um, o zaman ne yapıyoruz? O zaman arkadaşlar
Asıyoruz.
asıyoruz, evet. <clears throat> Ortalığı bir toplayayım bir dakika. Oğlum abone olmadınız mı lan da? Hayırdır oğlum? Oğlum abone ol la. Neyse, evet. Bunu yapmam lazımdı, kusura bakmayın. Oh, okey, şimdi chat. Chat sizi sizi al. Aa, donate. Eymen yirmi iki lira daha göndermiş. E on milyon ne zaman? on milyon uzak gibi görünse de çok yakında. on milyon olacağıma inanıyorum. Hem de aşırı yakın bir zamanda. Ciddiyim. Çok ciddiyim. Chat sizi şuraya alıyorum. Chat artık buradasınız. Ryan Gosling arabayla sohbet edebilirsiniz. Şimdi. Hop. Hop hop. Aa, A S M R. Efe yirmi iki lira göndermiş. Efe teşekkür ederim. Bunu şöyle alacağım. Şöyle yapacağım. Nasılım? Of of dostum ben neyim ya? Bir dakika. Ah. Ah evet. Evet başlıyoruz. <laughs> Ah evet. Hop. Ah, gel bakayım buraya. Evet, şu an ne yaptığımı merak ediyorsunuz biliyorum. Göstereceğim. <laughs> Evet. Ben niye ben niye psikopat taklidi yapıyorum? Aslında taklit yapmıyorum da neyse. Okey. Ee, şimdi hangi çiviyi kullansam? Bunun bir arkasına bakayım. Ee, iki tane çivi mi istiyor? İki çivi istiyor. Okey. Bacı, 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 bacı. Çivilerimiz var mı? Var. Okey, bize dübel lazım, çivi lazım. Burada dübellerimiz ve çivilerimiz var. Okey, şimdi. Şu çivi okey gibi. Bence bu okey. Yani tutar mı? Herhalde tutar diye umuyorum. Plaket o kadar da ağır değil. Plaketin bir ağırlığına bakayım. Taşır mı? Yo taşır ya, çok hafif. Şimdi buna hangi dübel gider? Dübele bir bakmam lazım. Sarı dübel gider galiba. Aynen. Okey tamam. Arkadaşlar hazır mısınız? Duvara delik açacağım. Duvara delik açacağım. Şimdi hangi matkap ucunu kullansam acaba? Aa, donate geldi. Fatal Error Channel yirmi iki lira göndermiş. Abi Discord call yapsana bir şey diyeceğim. <laughs> Çok riskli. Ama yirmi iki lira için teşekkürler. Şu an öyle bir şey yapmayı planlamıyorum. Gray yirmi iki lira göndermiş. Abi senden kralı var mı? Seni çok seviyorum. Teşekkür ederim. Ben de seni seviyorum Gray. Sağ ol, var ol. Biraz daha ayakta eğilmeye devam edersem bel
Hazır